Kitap Geçmişi Sürgün Şehir. Yazar Hulusi Üstün. Öykü Geçmişi Sürgün Şehir. Her akşam olduğu gibi günün son ışıkları yerlere yüzünü dönmüş evlerin camlarında can çekişirken, avdan dönen balıkçı Lukas, yıllardır ekmeğini kazandığı kayığını Stamulis'in un değirmeninin karşısındaki tahta iskeleye bağlayıp çapa attıktan sonra yakalanan balıkları oğlunun eline tutuşturup önden yolladı onu. Sonra sokaklardan el etek çekmeye başlayan kalabalığın arkasından selam verdi iskeledeki sarhoşlara. Kendisinden önce babasının, dedesinin ve ondan önceki atalarının yürüdüğü taş döşeli yolu ağır ağır adımlayarak evine yöneldi. Bu yola onun gölgesi çok az düşmüştür. Ne sabahın alacasında izler onu, ne de akşam karanlığının çökmeye başladığı bu saatlerde. Kim demiş gölge sadıktır diye? Piri Paşa Külliyesi'nin güney kapısına bakan sokakta çocukluk anıları kımıldıyor sanki. Lukas'ın mavi gözleri, ayakkabıcı Süleyman Efendi'nin evinin penceresinden sızan ışıkta geçen yıla kadar görmeye alıştığı silüeti arıyor ama yok. Loş ışıkta çocukluk arkadaşının rükûdan doğruluşunu göremiyor. Birkaç yıl önceki işgalde Silivri'den Milos adasına siper kazdırmak bahanesiyle götürülen otuz gencin arasında o da vardı. Geri dönebilenlerin anlattığına göre sırtından vurmuştu bir palikarya onu. Ah yapacılı koca Süleyman! Yemeniciler sokağa girişindeki yaşlı çınarın altında Havuzbaşı kıraathanesinde toplanmış birkaç dost oynadıkları tavlaya öyle kaptırmışlar ki kendilerini akşamın olduğundan haberleri yok. Sol ellerinde tesbih, sağ ellerinde tavla zarı. Ata biner gibi bacaklarını açıp oturmuşlar arkalıksız iskemlelere. Her birinin başında kızılı atmış fesler, her birinin dudaklarında ince sarılmış cigaralar ve her biri bıyıklı. Kıraathaneyi çevreleyen, tahtaları kararmış ahşap evler karanlıkta dona kalmış hayaletlere benziyor. Taki'nin fırını kapanmış. Cam vitrinde birkaç kararmış bayat ekmek görünüyor. Eftoli'nin eczanesi, Doktor Miltiadis'in muayenehanesi çoktan kepenkleri indirmiş. Balıkçının yolu üzerindeki tek hareketli mekan Boyacı Bayırı. Babaçko'nun kuruyemişçi dükkanında evine giderken sohbete takılmış birkaç insan var. Karşılıklı meyhanelerden yükselen müzik sesi ve gürültülü konuşmalar birbirine karışıyor.
Sotiri'nin meyhanesi önünde durdu Lukas. İçeriden lavtacı Lambo ve oğullarının birlikte icra ettiği müziğin sesi geliyor. Lukas'ın en sevdiği parça, Nihavent Saz Semaisi. "Yalavire Lukas, bir tek atmadan mı gideceksin evine" diye bağıran Polikron'un sesini duyunca gülümsedi Lukas. Laterna sesi ve dostlar olmadan buraların ne kadar suskun ve izbe olacağını düşünüyordu fakat bu alışılmış akşamın içindeki tanıdık telaş, son günlerde ortalıkta dolaşıp duran söylentilerin doğru olmadığı ümidini uyandırıyordu. Meyhanenin dar kapısını iteleyip girdi içeri ve her zamanki sedir taburesine oturdu. İçeride yoğun bir sigara dumanı, lavta, kemençe, ut sesi, kahve kokusu, içki kokusu, midye kokusu ve her birini tek tek ayırt edebileceği dost sesleri. Nalbant Bayram, Hamamcı Ermeni Artin, Şefik Efendi, Polikron, Elias ve diğerleri. Sotiri'nin yamağı sormadan getirip Lukas'ın önüne koydu alışılmış menüyü. Bir kadeh rakı ve bir porsiyon midye tava. Hiç kimse midye tavanın tadını Sotiri kadar tutturamaz. Bir kere midye Silivri'den çıkar. Kavak midyesinden hiç de geri kalır yanı yoktur. Yaz kış her gün bulunur. Yüzleri toprağın alçak gönüllü rengine boyanmış çingene çocuklar getirir midyeyi Sotiri'nin meyhanesine. İçindeki su kirlenince kapı önünden bayıra boca edilen fıçılarda temizlenen midyeler meyhaneci gençlerin elinde una bulanır ve kızartılır. Yolu buraya düşen yabancıya zorla da olsa tattırır onu Sotiri. Lukas'ın yorgun zihni konuşulanları algılamaya çalışıyor. Bir ay içerisinde diyor Polikron, bir ay içerisinde mübadele bitecek. Birkaç güne kadar bize de yola çıkma emri gelir. Dün Paşa Limanı'ndakiler çıkmış. Son günlerde denizden her dönüşünde yeni haberler alan Lukas, duyduklarını önemsemez görünerek omuz silkti. Polikron'un anlattıklarını zihninde yorumlamak istemiyordu sanki. Balıklardan, karidesten, kumdan ve dalgalardan bahsediliyormuşçasına sustu. Atina yaz yağmurlarından neler çeker? On dakika içinde bozulan pırıl pırıl hava yerini azgın sağanaklara bırakır. Binlerce yıllık harabeleri, parke taş döşeli yolları, koca ağaçları, kiliseleri, suskun ve küskün camileri, telaşla koşuşturan erkek, kadın ve çocukları ıslatır. Atina yaz yağmurlarından neler çeker?
Monastiraki'deki eski kahvenin içinde mahsur kalmış üç beş kişi tavla oynamaya oturmuştu. Kahvenin müdavimlerinden Kaptan Gagaris, Nikyos, Ani ve üç yabancı. Kahve içmedeki profesyonelliğini göstermek isteyen Nikyos, henüz Elefris Glikos Monafincani diye hafif şekerli kahve siparişini bildirmişti ki, kahvenin önündeki geniş cam mekanı gürültüyle tuzla buza çevirdi fırtına. Hay Allah kahretsin diye bağırdı kısa boylu kahveci. Ağzından gayri ihtiyari boşalan bu cümlenin Türkçe olduğunu fark edince suskunlaştı. Elinde süpürge olduğu halde telaşla kırılan cama yönelirken köşede Metios Brostos, yani orta kaynamış kahvesini yudumlayan ihtiyarın kendisine Türkçe seslendiğini duydu. Hey canını sevdiğim, sen de bizdensin ha? Memlekette hangi şehirdendin? Kahveci işini bırakıp Türkçe konuşan müşterisine döndü. Adamın gözlerindeki ışıltıyı seyretti önce. Bigados'tan. Neresi olduğunu bilir misin? Eskiler Epivates'te der. Deme vire, bir memleket kokusu almıştım zaten. Desene hemşeriyiz. Ben de Silivri'denim, size on kilometre ileriden. Kahvedeki müşteriler konuşulanları anlamadıkları için duymazdan geliyorlar. Fakat kahvecinin ihtiyar müşteriyle birdenbire sardırmasına şaşırdıkları belli. Yine de büyük dikkatlerini pul ve zarlarda yoğunlaştırmış durumdalar. Öyle ki birisi düşeş gelmeyen zarlara herkesin duyabileceği şekilde küfrediyor. Egeli'ye has bir küfürdü bu. Alabildiğine ayıp, alabildiğine ağır ama kuş sesi kadar alışılmış bir küfür. Dışarıda sağanak alabildiğine hızlı. Kırık cam parçalarından içeriye yağmur doluyor. Karşıda eski caminin garip minaresi ve metro istasyonuna sığınmış kalabalık. Yağmurdan kaçanların sığınabilecekleri çınar altları yok artık Atina'da. Rumların Türkokratya dedikleri beş asırlık Osmanlı idaresini hatırlattığı için kestiler onları. Şehrin ortasındaki serinlikte devrildi çınarlarla birlikte. Bir de sebilleri susturdular. Üzerinde Türkçe bir şeylerin yazdığı anıtsal çeşmeleri. Çeşmeler kaybolunca leylekler geçmez oldu Atina üzerinden. Demek Silivri'densin. Gün döndü tarlalarını sen de gördün. otuz iki kemerli köprüyü, karşı tepede minaresi görünen Yapaca köyünü, Tuzlu çayırda otlanmış ineklerin sütünden yapılan on üç çeşit yoğurdu bilirsin. Boşlak bahçe yerlerinden denizi seyrettin mi? Hele ay tepsi gibi yuvarlakken denize nasıl yansır görüntüsünü hatırlar mısın? Gerçek ay denizdeki mi, gökyüzündeki mi ayırt edemezsin. Anlat, kimlerdensin?
Yaşlı müşteri kahve fincanını masanın üzerine bırakıp karşısındaki kahveciye baktı ışıltılı gözlerle. Memleketlerini terk etmeden birkaç gün önce son kez denizden döndükleri akşamı hatırladı. Babasının elinden aldığı balıkları koşa koşa eve getirdiği o alışılmış günlerin son akşamını. Birlikte yaşamaktan hiç rahatsız olmadığı Rum, Türk, Çingene ve Musevi arkadaşlarıyla çevirdikleri akşam sohbetlerini. Lavtacı Lambo'nun oğullarının çaldığı ut ve kemençenin sesini, balık kokusunu, ellerindeki deniz tuzu tadını anımsadı. Doğru be dedi. Oraları bildiğin belli. İşte ben senin anlattığın yerden, Silivri'denim. Evimiz tavanlı çeşmenin karşısındaydı. Boyacı bayırının çıktıktan sonra soldaki yolun sonunda. Babamı tanımayan yoktur oralarda. Balıkçı Lukas derlerdi ona. Ben delikanlı çıktım memleketten. Selanik'te oturduğum sokağın tamamı Silivri'lidir. Kendi aramızda Türkçe konuşuruz bazen. Hele eşim bir türlü beceremedi Rumcayı. Bugün olmuş Edirne Köprüsü taştan türküsünü söyler. Tavla oynayanlar ara ara bakışlarını köşede anlamadıkları bir dille sohbet eden ihtiyarlara çevirerek attılar zarlarını. Tıpkı baba ve dedelerinden gördükleri gibi sağ elleriyle zar sallayarak, sol ellerindeki anahtarları şıkırdatarak, bacaklarını açıp oturarak. Tıpkı İstanbul kahvehanelerindeki gibi. Yağmurun tıpırtıları bir süre daha şiddetle devam etti ve yavaş yavaş hızını kaybetti. Kahve kapısının önünde küçük bir derecik oluşmuştu. Atina'yı ıslatan yaz yağmurunun ardından parlak bir Ege güneşi yolları ışıltıya boğarken kahveci Andros sohbet ettiği ihtiyarı kapıya kadar geçirmiş ve ocağa dönmüştü tekrar. Cam kırıklıklarını toplayan garson çocuk hareketlenmeye başlayan sokaktan ustasına çevirdi bakışlarını. Ne oldu usta? Yanakların ıslak. Ağladın mı yoksa? Kahveci kolunun yeniyle gözlerini silerken gülümsedi ve "Yok be çocuğum, yağmur ıslatmıştır" dedi. Rum balıkçı tavanlı çeşmenin karşısındaki iki katlı tahta cepheli küçücük evinden dört kişiyle ayrıldı. Oğlu ahırdaki ineğin üzerine yem koydu. Kızı topladığı kınalı üzüm salkımlarının üzerini bir bezle örttü. Karısı kızının çeyizini aldı her şeyden önce. Yolluk yapmak için hazırladığı börekleri, yumurtaları ve meyveleri bir sepete doldurdu. Çakır çukur taş döşeli boyacı bayırına inerken dönüp dönüp baktılar evlerine.
Stamoulis'in un değirmeninin önündeki tahta iskeleye geldiklerinde Tekirdağlı Türk arkadaşı Mehmet Efendi sarıldı çocukluk arkadaşı Lukas'a ve helallik diledi. Sonra kendi kayığıyla göçmen vapuruna taşıdı onu ve ailesini. Kader bu be, belli olmaz. Karşılaşırız belki bir gün. Gideceğimiz yeri bilmiyoruz. Sonumuz ne olur kestiremiyorum. Dua et bizim için Mehmet Efendi. Dua et. Ve yola çıktı vapur. Adları Yorgo, Lukas, Stambuli olan kırmızı kalıp fesli, kaytan bıyıklı, kuşaklı, cepkenli erkekler ve kırmızı yemenili, örgülü saçlı kadınlar bindi vapura. Yanlarında kahve adabını, tatlı komşulukları, nargileyi, tavlayı, Karagöz Hacivat'ı, türkü ve ağıtları götürdüler giderken. Ve her biri Türkçe Allah'a ısmarladık dedi. Vapur uzaklaştıkça silikleşen memleketlerine. Önce inanmamıştı hiç kimse. Selanik'i Türkler terk mi edecekti? Selanik'te Bursa kadar, İstanbul kadar Türk değil miydi? Hadi bu kadar insanı çıkardılar. Başları dantel, takkeli müminlere benzeyen koca koca camileri, ulu çınarları, hayır sahiplerinin yol kenarlarına diktiği cömert ve serin çeşmeleri, hamamları, haremli selamlıklı konakları, ah miner mevt yazılı mezar taşlarını ne yapacaklardı? Ya bu şehir için söylenmiş türküleri, bulutlara asılı kalmış sala seslerini ne yapacaklardı? O gün gelip çatıncaya kadar inanamadı hiç kimse. Ve bir sabah, haydi dediler onlara. Alnının terini çehresi gül oyalı mendiliyle sildi Bektaş Ağa. Besmeleyle çekti cumbalı evinin kapısını. Misafirliğe gidiyormuşçasına iğreti ve öylesine bir elveda ile dönüp baktı pencerelerdeki çiçek saksılıklarına. Küçük oğlu Cemal'in elini tuttu, gelinlik kızı Fatma'nın yanağından süzülen yaşın sebebini anlamaz gibi baktı ona. Selanik'ten bindikleri Nejat adlı vapurla iki gün boyunca gittiler, gittiler. Hanımı başından feracesini çıkarmadı yol boyunca. Ufukta şekillenen gri kıyıları izleye izleye vardılar Kalikratya limanına. Oraları Kalikratya olarak anan hiç kimse de kalmamıştı artık. Mimar Sinan dediler adına. Sonra karadan batıya taşıdı at arabaları onları. Eteğini bataklık bir vadiye vermiş mavi kasabayla karşılaştılar sonra.
Mübadil muhacirleri karşılayanların arasında Tekirdağlı Mehmet Efendi gel dedi Bektaş Ağa'ya. Elinde tuttuğu koca anahtarı uzattı ona. Eviniz şu bayırı çıkınca solda. Tavanlı çeşmenin tam karşısındaki iki katlı ahşaphanecik. Besmeleyle açtı kapıyı Bektaş Ağa ile karısı. Duvarda tıkırdayan saate, sarı satenden perdelere, çiçekli yastıklara göz gezdirdiler önce. Selanik'te bıraktıklarına kavuşmuşlardı sanki. Adları Ahmet, Bektaş, Cemal ve Fatma olan yeniler geldi onların yerine. Aynı vapurlardan indiler. Oralarda kızıl fesli, kara bıyıklı, kuşaklı kaftanlı erkekler ve feraceli, yeldirmeli, utangaç kadınlardı. Pandispanya tatlısını, ıspanaklı pırasalı börekleri, pita yemeğini, peresayna oyununu, Selanik türkülerini getirdiler yanlarında. Aralarında Türkçe'ye pek dilleri dönmeyenler de vardı. Patriot dediler onlara, vatansever anlamında. Lavtacı Lambo'nun oğlu Yorga Bacanos öleli çok oluyor. Boyacı Bayırı'ndaki şen meyhanelerden, laterna sesinden, Yemeniciler Sokağı girişindeki havuzlu kıraathaneden de eser kalmadı. Trakya'nın en meşhur un ve irmiğinin öğütüldüğü değirmen yıkıldı. Silivrililerin İstanbul'i dediği Stamulis'i hatırlayan kimseler de kalmadı. Ahşap iskelenin yerinde kocaman bir rıhtım var artık. Yalı Mahallesi'nin yerinde de cıvıltılı çay bahçeleri. Günden güne azalıyor sokak arasındaki ahşap evler ve çeşmeler. Milos adasına götürülüp şehit edilen Süleyman Efendi'yi torunları bile unuttu. Ya Selanik? Yolumuz oralara düşse, cam önlerinde gülümseyen bir begonya saksısı görür müyüz acaba? Yahut bir kahvehanede tavla oynayan adamı bir akrabamıza benzetebilir miyiz? Gökyüzünden Türk kuşu dedikleri leylekler geçer mi acaba? Her şeyden önemlisi bir çıkmaz sokakta bizimle Türkçe konuşur mu esmer bir Rum kadını? Gölgesine sığınıp tanıdık bir yüzle karşılaşmayı bekleyebileceğimiz bir çınar kalmış mıdır oralarda?